İsofix Üniversal Çok Amaçlı Yalıtım Astarı. İsofix Üniversal Çok Amaçlı Yalıtım Astarı, akrilik kopolimer esaslı, su bazlı, tek komponentli, şeffaf iç ve dış yüzeylerde kullanıma uygun, çok amaçlı, elastik modifiye edilmiş astardır. Her türlü mineral kökenli ve gözenekli altyapının dokusuna derinlemesine etki eder ve sürüldüğü yüzeye nüfuz edip donatıyı sağlamlaştırır. Yüzeydeki kumlanmayı yok eder. Uygulandığı yüzeyi yağ, kir, toz ve benzeri maddelerden arındırır. Tozlayan, ufalanan, mineral esaslı yüzeylerin sağlamlaşmasında kullanılır. Yüksek oranda bağlayıcı özelliğe ve alkali dayanıma sahiptir. Su geçirimsizdir. Uygulanacak olan ürünlerimizin sağlam bir altyapı üzerine tatbik edilmesini sağlar. Ayrıca ham sıvaya alçı sıvalara uygulandığında boya sarfiyatını düşürür. Hazırdır. Su veya başka maddeler ile inceltilmez. Yüzeyin emiciliğine göre değişken olmakla birlikte beton ve sıva yüzeylerde yaklaşık bir metrekarede tek katta takriben yüz veya yüz elli gram sarfiyatı vardır. Fırça ve rulo ile uygulanır. Dokunma, koruma süresi dört saattir. Uygulama sırasında ortam sıcaklığı beş santigrat derece ile otuz beş santigrat derece arasında olmalıdır. Tam koruma yirmi dört saattir. Ortam koşullarına göre değişebilir. İsofix astarını Eclectia bayilerinden satın alabileceğiniz gibi internet üzerinden satış yapan e-ticaret sitelerinden de kolayca sipariş edebilirsiniz. Kargo ile ürününüzü ertesi gün teslim alabilirsiniz. Ürün hakkında daha detaylı bilgi almak için lütfen bizi arayınız. sıfır iki yüz on iki iki yüz doksan dört elli dokuz altmış dört ve sıfır iki yüz on iki iki yüz doksan dört elli dokuz seksen beş. E-mail adresimiz info et eclectia nokta com nokta tr.